Böyle format olmaz ya, çok saçma. Böyle, böyle format olur arkadaşlar. Böyle format olur. Bak, sıkıntı formatta da değil. Şimdi birkaç sorun var. Bir, maç neden Gaziantep'te? Neden bir takımın stadyumu dolduramayacağı bir yerde yapıyorsunuz? İki, madem sıcak iklim olmayacaktı, Gaziantep'te kar falan yağabildiğini ben bugün öğrendim. Bu kadar soğuk olabildiğini düşünmemiştim. Gerçi mantıklı, karasal yani Adana kadar sıcak deniz kenarında falan değil. Olabilir, mantıklı, benim hatam. Ben sıcak olur diye düşünmüştüm Antep'i. Eksi bir derecede karda ve kar nedeniyle bozulan zeminde neden maç yapıldı? E, üç, madem e, bir format yapıyorsun, dörtlü final formatı yapıyorsun. Bu dünyanın her yerinde dörtlü final formatı tek bir merkezde yapılır. Neden bir maçı Antep'te, bir maçı Adana'da yapıp ondan sonra üçüncü maçı bambaşka bir iklimde, bambaşka bir yerde İstanbul'da yapıyorsun? Yani ne yapabilirdin? İstanbul'da bütün maçları aynı oynatabilirdin. Kamp kurardın orada. Mesela e, T F F'nin tesisinde kamp yapardı bütün takımlar. Böyle bir şey olurdu. Ya da işte gerçekten bu sefer Suudi Arabistan'ı düzgün bir şekilde satardın. Katar'a satardın. Orada dört takım da gider kamp yapardı ve orada oynardı. Ya dörtlü finalin tek mantığı bu. Biz şu an sadece A T V'ye reyting ve reklam geliri kazandırmak için böyle bir maç izledik.